Buyurun.
Nasıl böyle akıl dışı, bilim dışı, çevreye saygısız, insana saygısız, mülkiyete saygısız bir düşünceniz olabilir? Anladık, gücünüz var. Her şeyi yaparız diyorsunuz.
Sen şimdi siyaset mi yapıyorsun abi?
Fakat evet başkan,
O kadar yani bu iletişim, diyalog ortamını sarsıcı, kendi itibarını kaybettirici bir şey ki.
halkımızın gasp edilen alanının derhal elinizi çekin.
Nasıl gasp etme de? Gasp etme.
Bize derhal o alanı ilan et.
Ha, ne kadar lüzumsuz, ne kadar gereksiz, taktığın kravata yakışmayan, aldığın eğitime yakışmayan iş yapıyorsun ya. Kim gasp ediyor ya? Yani neyi gasp ediyor? Yani siyaset yapacak yer mi burası? Biz oturuyoruz size izah ediyoruz. Yazık günah ya. Ülkü yolunu yapıyoruz, altın kumu yapıyoruz, arıtmayı değiştireceğiz diyoruz. Sen gasp ediyorsun diyorsun ya. Biz gasp etmek için belediye başkanı olduk. Ya biraz etik değer olur karşılıklı ya. Yazık günah yani. Ya ben senin sokakta kavga ettiğin siyasilerden biri miyim ya? Bir kere sizi incitecek bir şey söyledim mi? Ne demek gasp ediyorlar? Bir kere söyledim mi? Yazık günah ya. Ya ben bunu hak etmiyorum yani insan olarak. Ne demek gasp ediyor? Şehre hizmet etmek istiyoruz ya. Konuştuğumuz yerde Edremit'in güzelliği. E şu anda Edremit'in sahilinde yine ustalar çalışıyor.